Hades, Yüce Efendimiz Hades.
Bırak şimdi yalakalı be, ne yüce efendisi, hadi çalış. Şşt, baksana. Yüce Onos nerede?
Şu tarafa gitmiş olabilir.
Neresi yüceyse.
Kötülük iyiliği yenecek değil mi efendim?
Kendi sahamızda her türlü yeneriz. Ama deplasmanda biraz zorlanabiliriz. Sen yorma o güzel kafanı. Çalış çalış, kötülük devam. <laughs>
Hades!
Selena!
Kaçtı. Burak. Burak nasıl oldu acaba?
Ne oldu Selena? Burak Hoca vurulmuş. Ya nasılmış durumu?
Bilmiyorum. Ben de onu öğrenmeye çalışıyorum.
Ya Burak Hoca'yı kim vurdu? Nasıl olmuş biliyor musun?
Benim yüzümden. Benim yüzümden vuruldu. Bana atılan kurşunun önüne attı kendini. Kızlar, ya ona bir şey olursa ya...
Ya böyle şeyler düşünme hemen Selena. Burak Hoca güçlüdür.
Merak etme Selena. Bizim hocamız öyle bir kurşuna pes edecek biri değil.
Burak Kocataş'ın yakınları sizler misiniz?
Evet.
İyileşecek değil mi öğretmenimiz?
Şimdilik hayati tehlike yok gibi ama tam olarak atlattı diyemiyorum maalesef. Kanamayı durdurmakta zorlanıyoruz. O yüzden şu an yoğun bakımda gözlem altında.
Burak iyileşecek değil mi? Ölmeyecek değil mi?
Bunun için elimizden geleni yapıyoruz. Şimdilik çok panik olacak bir durum yok. Sürekli izliyoruz.
Teşekkürler. Arkadaşlar madem ziyaret izni yok ben de Ütopya'ya gideyim.
Ütopya mı? Orası neresi?
Ütopya kıyafet dükkanı. Burak bir mont beğenmişti de onu alayım. Hem sürpriz olur.
Biz ne güne duruyoruz canım. Biz gider bir koşu alır getiririz. Siz merak etmeyin.
Ay yok yok. Siz kızların yanında durun, ben hallederim. Görüşürüz.
Aslında Selin'in yerine ben olsaydım mont yerine çelik yelek alırdım. <laughs> Çelik yelek hani vurulduğunda şey olmasın diye.
Ya espri yapmanın sırası mı Erdem?
Evet abicim, espri yapmanın sırası mı? Burak Hoca orada yoğun bakımda, sen burada espri yapıyorsun ya.
Ne bileyim ya, ben öyle ortamın gerginliğini almak için şey ettim.
Abi ortamın gerginliğini almak için şey falan etme. Espri zamanı değil abicim.
Allah Allah, ihale bana kaldı yani. Cehennem silahında Mel Gibson en gergin ortamlarda espri yapınca gülüyorsunuz ama. Hayret bir şey ya.
Sen önce git Mel Gibson ol gel abicim, ondan sonra esprilerine güleriz. Hem madem ortamın gerginliğini almak istiyorsun, git bir çay kap gel abicim. Değil mi aşkım?
Hatta sen de yardıma git Ozan. Birlikte yolda espri yapar gülersiniz artık.
Peki aşkım.
Ha bu arada sakın Kıvılcım'a da kahve almayı unutma Ozan. Ne de olsa çok iyi bir insan ya o.
Nasılsın Ozan?
Aa, Kıvılcım sen ne arıyorsun burada?
Ben Burak Hoca'yı görmeye geldim. Ama onu beklerken yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım etmek istedim. Siz nasılsınız?
İyi, iyiyiz.
Amcacığım sen kaç numaralı odada kalıyordun?
115.
Tamam, görüşürüz çocuklar.
Neyse abicim. Gel biz de gidelim, şu kahveleri falan alalım da sonra geliriz.
Of ya, inanmıyorum Kıvılcım'a ya. Hala iyi insan numaraları yapıyor.
Ay ne var? Belki kızın içinden geldi.
Leyla.